06 Yozgat Bolu 3320 Beyaz Toyota. Aracı bulunduğu yerden kaldırıyoruz.
Öğretmenim Öğretmenim bana.
Sen de oturuyorsun. Tamam, veriyorum.
Öğretmenim hepsini
Ama bak birlikte kullanıyorsun. Sen niye dört tane alıyorsun? Birlikte kullanıyorsun.
Ezmesene.
Miraç.
Ne çek? Abi ben. Mor.
Bir dinleyin. Şöyle elinizi batırıyorsunuz tamamen, bak benim gibi. Bak ben yaptım. Şöyle geliyorsunuz. Şöyle elinizi çıkarıyorsunuz.
Aa, tam oldu. Zaten belki sarı. Belki de.
İsteyen şekil de çizebilir. Çocuklar isterseniz resim de yapabilirsiniz.
Çekelim.
Dur bekle.
Yaklaş yaklaş. Bu tarafa geçin. Şuraya biraz o tarafa gelirsin.
Burada biz bir çocuklarımız için, yani depremden etkilenen vatandaşlarımızın çocuklarının yaşadıkları travmayı bir süre atlatmaları için onlara etkinlik çadırları açtık. Ana sınıfımız şu an aktif olarak çalışıyor. Bunun yanında DYK kurslarımız, hayat boyuna bağlı kurslarımız açıldı. Kütüphanemiz açıldı. Ders çalışmak isteyen, kitap okumak isteyen çocuklarımız gelip bu olumsuz durumu bir nebze hafifletme adına yaptığımız çalışmalar. İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak çadırda kalan çocuklarımızın taşıma planlamaları yapıldı. Kendi okullarına rahatlıkla gidip eğitimlerine devam edebilmeleri için bütün altyapısı hazır. İnşallah yarından itibaren çocuklarımızı okullarıyla buluşturacağız.
Çadır kente geldik. Bura bizim için okul yaptılar. Allah onlardan razı olsun. Bizim eksik olmasınlar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bize motorlar yapıyor, bize paylaşıyorlar getiriyor. Allah onlardan razı olsun. Onları çok seviyor. Kütüphanede ben kitap okurken çok kendimi çok mutlu hissediyorum.
Tamam. Lavaboya gittiler. Bari gelsinler tam. Çadır kentimizin DYK kurs merkezi burada açılmış. Burada okuldaki müfredat konularında eksik olan konuları yine burada anlatacağız. İkinci dönemden sorumlu olacağız. Birinci dönem konuları çıkacak. Bu da bizim için yine kentimiz için bu kursun açılması buradaki öğrenci.
Depremden ötürü çadır kentte kalıyorum. Evimiz orta hasarlı. Şu an riskli olduğu için gidemiyoruz. Çadır kentte DYK kursu olduğu için memnunuz. En azından derslerimizden geri kalmıyoruz.
Burada 6 ana dersten yine derste hem 8. sınıflar hem 9, 10, 11 ve 12. sınıflar için geçerli.
Sınava burada hazırlanıyoruz. İyi bir üniversite için çabalamaya çalışıyorum. Umarım iyi bir üniversite kazanırım.